Evet, bu nokta birim çember üzerinde ise şunu biliyoruz. Birim çember üzerindeki bir noktanın apsisi ile ordinatının kareleri toplamı 1'i verir Pisagor bağıntısından. Öyleyse eksi 3 bölü 5'in karesi 9 bölü 25. 9 bölü 25 ile m'nin karesi toplandığında 1'i vermesi için m karenin 16 bölü 25 olması gerekir. O zaman m değeri ya 4 bölü 5'tir ya da eksi 4 bölü 5'tir. Bizden pozitif değerini istediği için cevabımız D seçeneği olmalı. Şimdi öncelikle birim çember üzerinde bir nokta olduğunu düşünelim. Hangi noktamızın? Apsisi ordinatının 3 katıymış. Yani biz ordinatına x dersek bunun apsisi o zaman 3x olacak. Bu nokta birim çember üzerinde olsun. Eğer bu nokta birim çember üzerindeyse apsisinin karesi ile ordinatının karesini topladığımızda 1'in karesini yani 1'i vermeli. 9x kare 10x kare eşittir eğer 1 ise. Buradan x kare eşittir 1 bölü 10. Öyleyse x artı 1 bölü 10 da olabilir. X eksi 1 bölü pardon kök 10 da olabilir. Eksi 1 bölü kök 10 da olabilir. Peki o zaman x 1 bölü kök 10 olsa bu y değeri de <clears throat> bunun 3 katı olacak ya, pardon. Bu x değeri dediğimiz ikinci bileşen. Yani şuraya yazalım o zaman noktamızı. Eğer 1 bölü kök 10 bunun ordinatı ise apsisi de 3 katı olacak. 3 bölü kök 10 olabilir. Bir diğer ihtimalde eğer ordinatımız eksi 1 bölü kök 10 ise apsisimiz de bunun 3 katı eksi 3 bölü kök 10 olabilir. İki tane ihtimal var. Bizden istediği ne? İki nokta arası en kısa uzaklık kaç birimdir? Bu iki nokta arasındaki uzaklığı bizden istemiş. İki nokta arasındaki uzaklığı bulurken analitik geometriden biz ne biliyoruz? Karekök içerisinde şu apsisleri birbirinden çıkartırsak 3 eksi eksi 3'ten 6 bölü kök 10'un bir de bunun karesi yapar. Birbirlerinden çıkartıp karesini alıyoruz. Artı y'leri de birbirinden çıkartırsak 1 eksi eksi 1'den o da 2 bölü kök 10'un karesi yapar. Şuradaki eşitlerimizi silelim ve devam edelim şu işlemimize. Karekök içerisinde 36 artı 4 40 bölü 10 yapacak paydamız. Bu da kök 4 yapacak. Bu da dışarıya 2 olarak çıkacak. Yani cevabımız C seçeneği olmalı. Evet, noktamız birim çember üzerinde ise neydi birim çember üzerindeki noktaların ortak özelliği? Bu noktanın apsisinin karesi ile ordinatının karesini alırsak 1'in karesine yani 1'e eşit olmalı. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi. Burada birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı 28t yapar. Ve ikincinin karesi de artı 49 yapar. 4t kare 1t kare daha 5t kare yaptı. 6t 28t ile toplanırsa 34t yapar. Daha sonra da 49, 58, 1 de karşı eksi 1 olarak geçerse 57 kalır. İşte buradaki t'nin alabileceği değerler demek bu denklemin kökler toplamı demek. Kökler toplamı da eksi b bölü a'dan 34 bölü 5. Yani cevabımız B seçeneği olmalı.
Evet, fonksiyonun en geniş tanım kümesi A. Tanım kümesi arkadaşlar x yerine yazacağımız değer. Burada x yerine her değeri yazabiliriz. Tanımsız yapan hiçbir değer yok. Paydayı sıfır yapan bir değer yok. Dolayısıyla biz bunun tanım kümesine tüm reel sayılar diyebiliriz. Kesişim. Gelelim görüntü kümesini bulmaya. Görüntü kümesinde kosinüsün açısı tam bilinmiyor. Ne olursa olsun kosinüsün açısı, kosinüsün eksi 1 ile artı 1 arasında değerler aldığını biliyoruz. O zaman biz bunu 3 ile çarparsak bu 3 kosinüslü ifadenin alabileceği değerler eksi 3 ile artı 3 arasında olacaktır. Dolayısıyla B kümesine ben ne diyorum? Eksi 3 artı 3 kapalı aralığı diyorum. Reel sayılarda zaten bu aralık olduğuna göre x'in ortak elemanları eksi 3 artı 3 kapalı aralığı hem reel hem bunun hem de bunun ortak elemanları olmuş olur. Yani cevabımız C seçeneği olur. Fx fonksiyonu 0 ile 90 aralığında artan olacakmış. 90 ile 135 aralığında ise azalan olacakmış. Sorumuzu birim çember yardımıyla çözelim. Şu birim çemberimiz olsun. Şurası bizim y eksenimiz olsun. Şurası da x eksenimiz olsun. X eksenimizi birazcık yukarı taşıyalım. Şöyle tam ortaya denk gelsin. Evet. Şimdi bir de arkadaşlar tanjant ekseni var. Onu da çizelim. Şu bizim tanjant eksenimiz. Şimdi biz bir defa açı büyüdükçe tanjant değerinin büyüdüğünü biliyoruz. Mesela bakın açı büyüdükçe tanjant değeri büyüyor. Burası diyelim ki 30 derecenin tanjantıysa burası da 60 derecenin tanjantı daha da büyüyor. O yüzden bu olabilir. 30 derecenin kosinüsü arkadaşlar ne olur? Neresi olur? Şu yatay uzunluk olur. Bakın 30 derecenin kosinüsü burası iken 60 derecenin kosinüsü burası. Yani azalıyor. Kosinüsü direkt eleyebiliriz. Bir de kotanjant eksenini çizelim. Yine 30 derecenin kotanjantına bakalım. Bir de 60 derecenin kotanjantına bakalım. 30 derecenin kotanjantı bakın daha büyük. Buradan buraya kadar 60 derecenin kotanjantı daha büyük. Yani açı büyüdükçe küçülüyor. Bu da azalan. Kosinüs ve kotanjant birinci bölgede azalan. İki şıkkı eledik. Şimdi gelelim diğer ihtimale. Diğer ihtimal ne arkadaşlar? 90 ile 135 aralığı. 90 ile 135 aralığı neresi? Şimdi buradan buraya kadar zaten 90 derece. Bir de buradan şöyle bir 45 derece çizdiğimizde bu bölgedeki açılar, şu bölgedeki açılar ne olmuş oluyor? 90 ile 135 derece arasında olmuş oluyor. Buradan şimdi iki tane açı yapalım. Biri biraz daha küçük olsun. Bu küçük olan. Biri biraz daha büyük olsun. Bu da büyük olan açı. Nasıl büyük küçüklüğünü anladım? Şuradan anladım.
Şuradan şuraya kadar olan küçük olan açı mesela diyelim ki 90 artı 10 100 derece. Diğeri ise buradan buraya kadar olduğu için diyelim ki 120 derece değil mi? Şurada bir fazlalığı var onun. Küçük olan açının tanjantı bak şuralara gelmiş oluyor. Burasının uzunluğu yaklaşık eksi 3. Büyük olanın tanjantı eksi 2 ama artıyor değil mi? Tanjant burada artıyor. O yüzden azalan değil. Sinüs değeri nasıl bulunur? Sinüs değeri dikey uzunluk. Şimdi küçük olanın sinüs değeri burası daha büyük. Büyük olanın sinüs değeri daha küçük bakın. Şurası daha büyük, burası daha küçük. İkisi de pozitif. Yani burası 0,8 ise burası 0,7. Dolayısıyla azalan olduğu için hem birinci bölgede artan hem 90 ile 135 arasında azalan olduğu için A seçeneği doğru cevap olacak.
Fonksiyonumuzun birebir ve örten olduğu aralığı bizden istiyor. Grafiğini çizersek birebir ve örten olduğu aralığı bulmamız da kolaylaşır. Grafiğini çizmek için önce periyodunu buluyorum. Periyodu bulurken eğer derecesi çiftse pi bölü x'in katsayısı olacak. Sinüs x'in katsayısı da 1 olduğuna göre periyodumuz pi'ymiş. Öyleyse grafiğini çizerken sıfırdan pi aralığında çizeceğim. 0 ile pi aralığında. Burayı 4 bölmeye bölsek buradaki önemli açılarımız 90 var örneğin. 45 var ve 135 derece var. Burası 90, burası da 3 pi bölü 4. Önce sıfırın görüntüsü bulmak için fonksiyonda x yerine 0 yazarsak sinüs 0 0'a eşit, görüntüsü eksi 1 bölü 2'den başladı. Sonra x yerine 45 yazarsak sinüs 45 kök 2 bölü 2 karesini aldık. 1 bölü 2, 1 bölü 2'den 1 bölü 2 çıktı. 0 kaldı. Yani buradan geçecek. Sonra x yerine 90 yazdığımızda sinüs 91 1'den 1 bölü 2 çıktı. Artı 1 bölü 2 oldu. O zaman şuradan geçecek. 90'ın görüntüsü artı 1 bölü 2. Sonra 135 yani sinüs 45'e eşit. O da 0 yapacak. 180'de yine eksi 1 bölü 2 değerini bize verecek. Yani grafiğimiz şöyle bir grafik. Evet, bu grafik arkadaşlar tabii ki bundan sonra tekrar edecek aynı şekilde yılan gibi kıvrılacak. Fakat dikkat ederseniz bir yatay test yaptığımızda fonksiyon burada birebir olmuyor. Niye? Çünkü buradaki sayıların görüntüleri aynı olmuş oluyor. Yani grafiği iki noktada kesiyor. İşte buna karşılaşmamak için, birebir olabilmesi için arkadaşlar şurada tanımlamalıyız. Şöyle kırmızı kalemimizi alalım. Yani x ile 90 aralığında eğer fonksiyonumuzu alırsak, bakın burada yatay test yaptığımızda grafiği hep bir noktada kesiyor ve birebir olur. Sonra örten olur. Değil mi? Eksi 1 ile artı 1 aralığında B kümesi zaten tam belli değil. Biz bu B kümesini artı 1 bölü 2 ile eksi 1 bölü 2 aralığı alırsak da örten olacaktır. Tanım kümesi o zaman ne olmalı? 0 ile 90 arasında olmalı ki birebir ve örten olsun.
Fonksiyonumuz 2 çarpı sinüs 2x eksi 1 bölü 3. Fonksiyonumuz aynı zamanda birebir ve örtendir demiş. Buna göre tanım kümesi, yani x'lerin olduğu aralık aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle periyodumuzu bulalım. Periyodumuzu t ile gösteriyorduk. Burada arkadaşlar sinüslü ifadeye bakarsanız sinüs 2x, kuvvetimiz burada 1. Bir tek bir sayı olduğu için 2pi bölü x'in katsayısı olan 2 sayısının mutlak değeri diyoruz. Periyodumuz 1'dir. Yani tanım kümesi pi'den büyük olamaz. Yani burada E şıkkını eleyebiliriz. C şıkkına bakarsanız arkadaşlar x yerine 0 yazdığımızda burada 2 çarpı sinüs 0 eksi 1 bölü 3'ten eksi 1 bölü 3 gibi bir sonuç olacaktır. X gördüğümüz yere pi yazalım. X'e pi yazdığımızda 2 çarpı sinüs 2pi, yani yine 0 olduğu için eksi 1 bölü 3 olacak. Yani burada f0 değerimiz ve fp değerimiz ikisi de aynı sonuca gittiği için birebirlik bozulmuştur. Yani C şıkkını eleyebiliriz. Yine D şıkkına bakalım. D şıkkında arkadaşlar x'e 0 verdiğimizde 2 çarpı sinüs 0 eksi 1 bölü 3'ten eksi 1 bölü 3 olur. Sonrasında pi bölü 2 verelim. 2 çarpı sinüs ne olacaktır? Sinüs pi olacaktır. Eksi 1 bölü 3 gelecek. Sinüs 180 değerimiz yine 0 olduğu için buradan da eksi 1 bölü 3 gelecektir. Yine buradaki C şıkkında olduğu gibi hem f0 hem de fp bölü değerimiz, pi bölü 2 değerimiz aynı sonuca gittiği için birebirlik bozulmuştur. Yani burada arkadaşlar cevabımız A ya da B'dir. A şıkkına bakalım. A şıkkında x'e eksi pi bölü 2 değeri verelim. Eksi pi bölü 2 verirseniz 2 çarpı sinüs eksi pi eksi 1 bölü 3 olacaktır. Buradan da yine eksi 1 bölü 3 gelir. Artı pi bölü 2 verdiğimizde zaten az önce yine eksi 1 bölü 3'ü bulmuştuk. Yani her iki durumda da eksi 1 bölü 3'e gittiği için birebirlik yine burada da yoktur. Cevabımız bu şekilde B şıkkı olabilir.
Fonksiyonunun en geniş tanım kümesini sormuş. Tanım kümesi x yerine yazabileceğimiz değerler. Burada x yerine istediğimiz her değeri yazabiliriz değil mi? Hiçbir şey ifadeyi tanımsız yapmıyor. Sinüsün içerisinde istediğimiz her şeyi yazabiliriz. Dolayısıyla büyük bir şey bile olsa biz buranın esas ölçüsünü alarak değerini hesaplayabiliyoruz. Öyleyse cevabımız tüm reel sayılar olacak. Fonksiyon tanımlı olduğu en geniş küme aslında tanım kümesini soruyor. Tanım kümesi x yerine yazılabilecek değerler. Görüyorsunuz ifadeyi tanımsız yapan 3 dışındaki her şeyi buradaki x yerine yazabiliriz. Tanım kümesine reel sayılar eksi 3 diyorum.
Sinüs x'in alabileceği değerleri şöyle düşünürsek eksi 1 ile artı x arasında değerler alabilir. Eksi 1 ile artı 1 arasında. O zaman 3 sinüs x'i bulmak için bunu 3 ile çarpıyorum. Eksi 3 ile artı 3 arasında değerler alır. Kosinüs y'nin alabileceği değerler eksi 1 ile artı 1 arasındadır. Bunu eksi 7 ile çarparsam şu üstteki sayı eksi 7 olacak ya, bu alt sınır olacak. Eksi 7 ile çarparsam orta taraf eksi 7 kosinüs y olacak. Üst tarafta artı 7 olacak. Bununla çarpacağım ama eksi ile çarptığım için eşitsizlik yön değiştirdi. Aynı yönlü eşitlikler taraf tarafa toplanabilir. O zaman eksi 10 ile artı 10 arasında değerler alabilir. Alabileceği en büyük değere artı 10 diyeceğim. Evet, sorumuzda taralı bölgenin çevresini sormuş. Öncelikle şurayı bularak başlayalım. Ama bu açı arkadaşlar derece cinsinden değil, radyan cinsinden olması çok önemli. Çünkü biz ne biliyoruz birim çemberde? Gördüğü yay yarıçapa eşit olduğu zaman buraya biz 1 radyan diyoruz değil mi? Şöyle diyelim, 1 radyan yarıçapa eşit olduğu zaman. Şimdi burada arkadaşlar yarıçap 1 olduğuna göre 1 radyan 1 birime eşit. Dolayısıyla burası x radyansa eğer, o zaman buranın uzunluğu da x birim olacaktır. Şuranın uzunluğuna x birim dedik. Burayı bulduk. Şimdi gelelim burayı bulmaya. Burayı bulabilmek için ne yapmam lazım? Zaten şuradan şuraya kadar birim çember olduğu için yarıçapımız 1. Bizim buradan buraya kadar olan uzunluğu bulmamız gerekiyor. Onu da şuradan yapacağım. Burası bakın dik olur. Çünkü teğet noktasını çemberin merkezine birleştirdik. Dik üçgende yarıçap 1 olduğu için burası da 1 oldu. Şimdi komşu dik kenarı ilgilendiren ve hipotenüsü ilgilendiren burada ne var? Kosinüs x var. Kosinüs x'i yazmak istiyorum. Kosinüs x eşittir komşu dik kenar burada 1 birim. Hipotenüs de OB uzunluğu. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak OB uzunluğunu 1 bölü kosinüs x buluruz. 1 bölü kosinüs demek sekant x demek. O zaman burada ortaya çıktı. Şu uzunluğumuz şurası şöyle sekant x, buraya yazalım. Şimdi burası kaldı. Burayı bulabilmek için de yine bu dik üçgende, aynı dik üçgende komşu dik kenar ve karşı dik kenarı ilgilendiren tanjant x'i yazmak istiyorum. Bu açının karşı dik kenarı CB uzunluğu bölü komşu dik kenarı 1 birim olduğuna göre CB uzunluğu da tanjant x'e eşit çıktı. Üç kenarı da bulduk. Şimdi toplayalım üç kenarı. Kenarlardan birini bakın şurayı x bulmuştuk. Yayın olduğu tarafı. Şu uzunluğumuzu ne bulmuştuk? Sekant x bulmuştuk. Sekant x artı bu uzunluğumuzda tanjant x bulmuştuk. Pardon, sekant x değil. Sekant x neresiydi?
OB uzunluğuydu. Şuradan şuraya kadar sekant x. Sekant x'ten şu 1'i çıkartmamız lazım. Yani sekant x eksi 1 olmuş oluyor şurası. O zaman şuraya bir tane eksi 1 ekliyorum. Sekant x eksi 1 buraya eklememde bir sakınca yok. Hangi şıkta var? Tanjant x, sekant x, x ve eksi 1 var. Öyleyse cevabımız C seçeneği olmalı. Evet, birim çemberde arkadaşlar herhangi bir açının birim çemberi kestiği noktanın apsisine biz ne diyoruz? Kosinüs alfa diyoruz. Yani aslında bu C değerini kosinüs alfa olarak söyleyebiliriz. Ordinatına da sinüs alfa diyoruz. O zaman D'ye de sinüs alfa diyebiliriz. Şu D'yi bulduk. C'yi de bulduk. Ne kaldı? N değeri kaldı. N'i bulabilmek için ne yapıyorum? Burası alfa ise şurası da alfa olur. O zaman buradaki açımız da 90 eksi alfa olur. Burası da bir dik üçgen çünkü teğet noktası merkeze birleştirilmiş. Ve bu da birim çember olduğu için şu yarıçap uzunluğuna 1 dersek bize şimdi şu uzunluk gerekiyor ya arkadaşlar. O zaman bu üçgende, bu dik üçgende 90 eksi alfanın komşu dik kenarını biliyorum. Öyleyse komşuyu ve hipotenüsü ilgilendiren hangi bağıntımız var? Kosinüs var. O zaman ben bu üçgende kosinüs 90 eksi alfayı yazmak istiyorum. 90 eksi alfa açısının komşu dik kenarı 1. Karşı dik kenarı ise, pardon hipotenüsü ise bu uzunluk ne ya? Tabi uzunluk olarak alacağım için negatif bir nokta olduğu için önüne eksi getiriyorum. Kosinüs 90 eksi alfa sinüs alfaya eşit. Çünkü birbirini 90'a tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşitti. Burada içler dışlar çarpımı yapıp n'i yalnız bırakırsak n eksi 1 bölü sinüs alfa değerine eşit olur. Şimdi getirelim yerleştirelim. D'nin sinüs alfa olduğunu söylemiştik. Sonra n değeri eksi 1 bölü sinüs alfa. C'nin karesi C de kos kare alfa yaptı. Sinüs alfalar sadeleşti ve eksi 1 artı kos kare alfa oldu. Eğer bunu eksi parantezine alırsak ne olur? 1 eksi kos kare olur. 1 eksi kos karenin de sin kareye eşit olduğunu biliyoruz. Öyleyse cevabımız C seçeneği olmalı. Bizden ABC üçgeninin alanını istemiş. ABC üçgenin alanını bulmak için üçgenin tabanını bulmam gerekiyor. Bir de yüksekliğini bulmam gerekiyor. Bunları bulduktan sonra çarpıp yarısını alacağım. Nereden başlıyoruz? Açımız şuradan şuraya kadar alfa ise buranın tamamı da 270'li ya buradan buraya kadar. Öyleyse bu açımız da 270 eksi alfa olur. Daha sonra karşı dik kenarı ve komşu dik kenarı ilgilendiren bu dik üçgende tanjant 270 eksi alfayı yazmak istiyorum. Tanjant 270 eksi alfa eşittir karşı dik kenar BC bölü komşu dik kenarda 1. 270'te isim değişikliği olur. Kotanjant alfa olur. Üçüncü bölgede tanjant artı olduğu için artı kotanjant alfa. Öyleyse BC uzunluğu yani üçgenin taban uzunluğu bulundu.
Gelelim üçgenin yüksekliğini bulmaya. Onu bulabilmek için de şuradan şuraya kadar yine çemberimizin yarıçapı 1. Eğer biz şuraya K noktası dersek AK uzunluğunu bulursak birden çıkartarak üçgenin yüksekliğini de bulabiliriz. Onu da buradaki dik üçgenden bulacağım. Buradan buraya kadar alfa, şurası da 180 derece buradan buraya kadar. O zaman burası alfa eksi 180 olur bu açımız. Burada da tanjant alfa eksi 180'i yazıyorum. Niye tanjant? Çünkü karşı dik kenarı, yani benim aradığım kenarı ve yine buranın yarıçapı olan 1'i ilgilendiriyor değil mi? En mantıklısı tanjant yazmak. O yüzden karşı dik kenar AK, komşu dik kenar 1. Burayı da eksi parantezine alırsak, eksi de tanjantın dışına çıkıyordu kuraldan dolayı. Tanjant eksiyi kusuyordu. Bir tek kosinüs eksi yutuyordu. Dolayısıyla tanjant 180 eksi alfada eksi tanjant olur. Eksi tanjant. Bir de önünde eksi var. Dolayısıyla tanjant alfada AK uzunluğu bulundu. Burası da tanjant alfa ise demek ki üçgenimizin yüksekliğine de 1 eksi tanjant alfa kaldı. Taban uzunluğu kotanjant alfa, yükseklik 1 eksi tanjant alfa bölü 2 oldu. Üçgenimizin alanı. Dağıtırsak kotanjant alfa yapar. Tanjant alfa ile kotanjant alfanın çarpımı 1 yapar. Kotanjant alfa eksi 1 bölü 2. Cevabımız C olmalı.